Arkadaşlar bugün sizlerle Spider oynuyoruz. Evet, başladık. Bu arada arkadaşlar bugün tekim gördüğünüz gibi. Serverda Beyza yok. Evet. Cici kuş durur musun? Cici kuş. Yapma. Kapatacağım burayı. Kapatacağım orayı. Hah. Kapattım. Arkadaşlar bir yandan da cici kuşla uğraşıyorum. Bu da çok zor bir şey. Gerçekten hem size video çekiyorum hem cici kuşla şey yapıyorum. Çok zor gerçekten. Neyse devam ediyoruz oyunumuza. Biraz sesim <laughs> bağırır gibi olabilir. Çünkü videolarda sesim bazen çok çıkmıyor. Bu yüzden de bağırarak oynamayı tercih ettim şu anda. Evet, başladık. Dede yine bir şeyler saçmalıyor. Gidiyor, ölüyor. Klasik yani. Kollarımız yalnız kaslı kollarım. Evet. Of, örümcek kim? Örümcek. Evet, şunu alalım. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Şu an çok elim ayağım birbirine dolaştı. Çocukcuk. Bura pil istiyor. Evet. Pil istiyor. Of, benim bunu açmam için şu an bayağı bir şeye ihtiyacımız var. O yüzden bunu bırakacağım bir yere. Bir dakika arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Beyza Roblox'tan mesaj yazıyor. Umurumda değilsin. Evet, bunu <laughs> oradan mesaj gönderelim şöyle. Umurumda değilsin. Video izlediğinde umurumda olmayacak. Ne diyorum ben ya? Of, çok saçmalıyorum şu anda. Ve devam ediyoruz. Burada arkadaşlar söylemeyin Beyza duymadıysa daha. Ya niye kapatıyorsun suratıma? Allah Allah ya. Levye levye bana lazım. Levye bana lazım. Bunun için. Evet. Bunun için. Benim için. Onun için. Ne diyorum ben? <laughs> Evet, Spider gözükmüyorsun ortalıklarda. Ne oldu? Ne oldu? Korktun mu bizden Spider? Ne oldu? Ne olmuş? Spider'ıma ne olmuş? Ne ettiniz Spider'ıma? Onu koy. Aferin çocuk. Aferin çocuk. İnsan aşağı. İn aşağı in. Aha, işte bu sefer de bu lazım oldu. Şimdi daha yukarıya gideceğim, onu alacağım, geleceğim. Hey. Neyse devam edelim. Kapıdan da kapılarımızı kapatalım. Telefondan arkadaşlar kapıları kapatmak daha kolay. Evet, devam ediyoruz.
Evet. Devam ki. Evet. Burada bir şey kalmamış. Açalım şurayı. İngiliz anahtarımızı alalım. Acaba İngiliz anahtarını alınca İngiliz mi oluyoruz? Hiç şu an İngiliz'e benzemiyorum ama olsun. Benzeyebilirim her an. Suratıma kapıları kapatayım. Ya çocuk niye kapatıyorsun benim suratımı? Allah Allah ya. Ay ay açmıyorum. Açmıyorum, zorlama. Açmıyorum. Beyza geldi bu arada. Açmıyorum. Al. Al gözün, al gözün görsün. Al açmıyorum. Al kırdın kırdın. Kaçmak için açıyorum ha. Sana uyuz oluyorum. Aç şurayı çocuk. Çocuk beni delirtme çocuk. Çocuk! Çocuk ne ettin çocuk? Bay bay. Bay bay dünya. BB örümcek. Bay bay örümcek. Kaçıyorum buralardan. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Şimdi telif melif yeriz, hiç söylemeye gerek yok. Küçük kuş ne yapıyorsun? Şöyle kapının aralığında bir yer var. Şey kapının üzerine çıkmış, kafasını oradan sarkıtıyor. Çocuğum sarkıtırsan boynun kalır. Evet, Space Date'den bakıyoruz. Make me perfect. Ondan çekebiliriz ya. Ehe. Videodayız, günaydın. Yani videodayız, günaydın. Sana da günaydın Beyza. <laughs> Videodayız, günaydın. Mükemmel ya. Çok espri yeteneğime hayranım. 30 TL'miz var. Şunu Luna'yı çok seviyorum arkadaşlar. Diğer hesabımda almıştım. Buna şu an giremiyorum. Bilmiyorum neden. Bunu görünce aklınıza ne geldi? Shadow Dragon. Yani direkt o geldi yani. Bak onları alacak paramız yok bizim. <laughs> Biz fakiriz anneciğim. Ne diyorum ben ya? Beyza kaç kaç. Kapı açık. Hala Beyza bir şeyler arıyor. Kaç sana Beyza. Kaç kaç. Kapı açık. Günaydın. Ne gün aydın. Ne diyorsun gı?
Nettin Beyza, nettin. He he danlı. He he oynayamıyorum, nubum diyemiyorum da. Nubu. Nube. <laughs> Ne diyorum ben ya? Oynayamıyorum demiyorum da. Donduruyorsun değil mi? Şimdi bir şeyler diyeceğim ama ve lakin. Ama Ece. Ne? Ne Beyza? Ne Beyza? Ne var? Ne var? Ne oldu Beyza'cığım? Videoyu niye başlattın diyor. Sen o... Beyza. Gelmedin. Başlattım. Başlattım yani. Evet. Gelmedin. Başlattım. Aa, Cici şapkamın üzerine çıktı. Şapkamı kemiriyor. Cici kuş etme, eyleme. Geliyordum ya. Öf, Beyza'yla uğraşamayacağım arkadaşlar. Sesimizi kapatalım biz. Rahatımıza bakalım. Şimdi Beyza'nın dırdırıyla uğraşmayacağım. Dur hemen. Dırdırınla uğraşamayacağım. Dırdırınla uğraşamayacağım. Kim oldu ya? Konuşmanla uğraşamam. Ne diyorum ben? Aa Ecrin. Aa bizim Ecrin. Evet. <laughs> Uğraşamayacağım Beyza'cığım. Öyle Ecrin'le de videomuz yayında arkadaşlar. Peki videosu çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten eğlenceliydi. Biraz beni öldürmüş olsalar da iyi gibiydi yani. Neyse devam <laughs> ediyoruz. Orada çok moralim bozuldu neyse. Dedeciğim gitme. Dede! Dede! Dede ölme! Dede ölme! <laughs> Allah! <laughs> Dedeciğim! Etme eyleme, niye gidiyorsun sen? Örümcek var diyorsun, bakayım diyorsun. Gidiyorsun ölüyorsun, bu ne? Yusuf sesime dayanamadı, kaçtı. Ben de bazen sesime dayanamıyorum yani. Dayanamaz bir kişiliğim arkadaşlar. Ay, <laughs> konuşa konuşa bir hal oldu. <laughs> Kıza ne yaptığımı görenler. <laughs> Bir suratına kapat. Güzel bir şey değil bu arkadaşlar. Kimsenin suratına kapı kapatmayın. Yapmışlığım vardır ama siz yapmayın.
Burada var mı bir şey? Yok. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Aa, Prenses Ecin. Ece ne yaptın? Ne yaptın Ece? Ne yaptın? Şunu alalım hemen. Green Key. Adı çok hoşuma gidiyor. Green Key. Green. Ya Ecin gitti. Niye Beyza gitmiyor? Ana. Bu örümcekte bir şey var. Bu örümcek lanetli. Evet, lanetli örümceği bulduk arkadaşlar. Yani bir like atın bence. Örümcek gelirse şuraya gireceğim. Aç kız şurayı. Kız şurayı biri açsın şurayı. C4 istiyorum. C4 diyorum ya. Arkadaşlar programından alışmışım C4. Beyza'nın mezarına geldik. Beyza'nın mezarı. Beyza'nın mezarı. Beyza, seni hiç özlemiyorum. İyi ki de ölmüşsün. Evet. Buna buradan selam gönderiyorum Beyza'ya. Şaka yapıyorum yani. Ben ölmedim. Kalbimizde yaşıyorsun Beyza. Kalbimizde yaşıyorsun. Arkadaşlar çaktırmayın, kalbimizde de hayatımızda da öldü. Beyza artık yok. Neyse devam ediyoruz. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Öyle konularla uğraşmayacağım şimdi. <laughs> Kızı ona almış, ne gezdiriyor? O ne? O ne? Orange Key. Gel kız, onun yeri çatı katı. Külahımı anlat. Onu benim <laughs> külahımı anlat. Ne? Ölmedim mi oyunda arkadaşlar? Yukarıda gördünüz. Bandayım 24 falet malet bir şey diyordu. Fail oldu Beyza'cığım. Failsın. Fail Beyza. Fail Beyza. Dedikleri fail olabilir mi? Fail Beyza. Fail Beyza. <laughs> Ne diyorum? Merdiven koyulacağı yerde diyor. Tamam. Örümcek mi? Tamam. <laughs> Selamun aleyküm kardeş. <laughs> Mesaj geldi bu arada arkadaşlar. Mesaj önemli olabilir. Hemen bir bakacağım. Şuraya bir saklanayım. Bir dakika arkadaşlar. Şu bakı zaten çoğunuz biliyorsunuz. Cici kuş köpükleri yemem. Arkadaşlar bizim evin köpükleri yok. Evet. <laughs> Cici kuş yüzünden artık yok.
Evet, şuraya girelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Artık mesajıma baktım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ben çok Roblox'tan mesaj geliyor. Aşağı iniyor. İnme, etme, eyleme, etme. Ne diyorum ya? Şu red key bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Yapma, etme, eyleme. Ece diyorlar. Örümcek peşimde. Ecrin, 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 Ecrin. Oh, chat'i kapatmam gerekiyor Ecrin. Efendim, efendim canım. <laughs> Ağlayacağım mutfakta diyor. <laughs> Mutfakta. Beyza kör değilim. Burada orasını görebiliyorum. Bu kızı ye. Bu kızı ye. Bu kızı ye. <laughs> Şu kızı ye. Şu kızı ye. Bir dakika. Şu kızı ye. Şu kızı ye. Şu kızı ye. <laughs> Ecrin kameri ye. Ecrin kameri beni bırak. Robux atar mısın? Atması sana kalmış. Canım ama biz Robux atamıyoruz. Kusura bakma. Şu dolarların otur zaten bizim de çok Robux'umuz yok. Yani grubumuz olmadığı için yok. O yüzden atamıyoruz. O yüzden atamıyoruz. Atamıyoruz. Ama ileride bir yine olursa arkadaşlar. Ay atamıyoruz yazacaktım. Atamıyoruz. Rus kusura bakma diyelim arkadaşlar. Kusura bakma. Atamıyoruz. Atamıyoruz. Kusura bakma. Yürüyüş diyorum, grup grup. Grup olmadığı için. Grup olmadığı için atamıyoruz diyeyim. Ama olursa atarız. Atamıyoruz. Ha tamamdır arkadaşlar. Keşke atabilseydik ama maalesef atamıyoruz. Ama olsun. Biz şöyle vakit geçirdik. Evet, güzel vakitlerimiz oldu. Cici kuş ayağımı yemese. Evet, güzel geçiyordu. Yapma cici kuş. Uç kız, uç. Uç kanattan.
Kusura bakma ya. Kuramaz mısın? Kuramaz mısın? Arkadaşlar kurmak 100 Robux istiyor ve bizde o kadar Robux yok arkadaşlar. Benim 10 Robux'um var zaten, 5'i bu kıyafet. Yani diğerini de bilmiyorum. Örümcek etme, eyleme. Kafana bununla vururum ha. Kafana vururum ha. Kuramıyoruz ya maalesef Robux'umuz olmadığı için. Arkadaşlar biz öyle hani alalım Robux edelim bir grup değiliz. Yani çünkü bildiğiniz gibi biz yani küçük bir kanalız. Eğer büyürsek dağıtma şeyimiz olabilir. O kadar Robux'umuz yok diyor. Beyza evet, o kadar Robux'umuz yok. Ama arkadaşlar söz veriyorum, bir gün grup açarsam herkese 5 Robux vereceğim katılanlara. Ece'nin ya Ece'nin şu kızı ya şu kızı. Ve <laughs> evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Robux dağıtmamızı istiyorsanız bu arada kanalımızı büyüttükten sonra yapmayı düşünüyordum aslında ben. Bunun için de yaparsanız desteklerinizi bekliyoruz. Evet, devam ediyoruz. No problem. No problem arkadaşlar. Problem yok. Problem var. <laughs> Örümcek. Ne ettin örümcek? Örümcek. Örümcek geliyor aklıma. Neden bilmiyorum. <laughs> Ya kaçamayacağım. Anam Red Cape. Yapma etme eyleme örümcek. Beni bırak. Bırak. Ağlayacağım. Örümcek. Ne yaptın? Komşular şey yapacak arkadaşlar. Şey gibi arkadaşlar. Ben bu arada çok böyle şarkı söylemeyi çok seviyorum. Beyza diyordu karaoke challenge yapalım diye. İsterseniz yaparız. Beyza ile beraber. Ne diyor? Orada Ece'nin mezarı olacak <laughs> demek ki. Arkadaşlar burada geçen videomuzu izlemeyi unutmayın Adopt Me'de. Ayşegül diye bir kız geldi yanıma. Yani evlat edinmek istedi Adopt Me'de. Beyza da onu annem sandı. Yani o videonun sonunu gerçekten izlemenizi istiyorum. Şuradan hani <laughs> istiyorum. Hatta konuşmak istemiyorum daha fazla, evet. Gerçekten. Evet. Geldik sonra yurt dedi yere. Evet, tabii estağfurullah ne ya? Teletabi. Ne? Yes. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz kardeş? <laughs> Cici kuş. Cici kuş. Saldır. Saldır evlat. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu hız kesmeden devam ediyor.
Kız ölsene. Öf, arkadaşlar 20 saniye kaldı. Beni delirtirler. Evet. Kız ölsene. Kız neden ölmüyorsun? Ne işin 12.34 E. Ne? <laughs> Ya o kadar biraz gariplik çektim ama olsun. Hadi kız, kız, hadi, hadi kız, hadi. Spider'ını bu oyunu hiç sevmiyorum ama. Sevmiyorum işte. Sevmiyorum. Niye biz 5000 saat bekliyoruz? Spider'ın da şu oyunu seviyorum, hiç kasmıyor valla. İşte buraya en son giren oluyor diye hatırlıyorum ben. Hemen böyle girelim. Kahretmeye, Allah kahretmeye üstte gözüküyoruz. Allah kahretmeye ne bileyim koy. Bir örümcek olacaktık onları, yiyecektik onları, yemek edecektik, yahni edecektik. Akşam yemeğimize yemek katacaktık. Beyza olacak. Beyza etme, <laughs> eyleme. Benim fikrim arkadaşlar. Play diyelim hemen. Diyemiyorum. Bir dakika. Play demek istiyorum. Aç gözlülüğün sonu gibi bir şey oldu şu an. Katılamadım. Gelemedim. Örümcek olmak istemiyordum arkadaşlar zaten hani. Ha, Beyza, Beyza, Beyza. Beyza. O sen olmadın. O sen olmadın. Sen olmadın. Oh canıma değdi. Beyza olamadı. Evet. Canıma da değsin. Canıma. Çünkü Beyza olsaydı kafayı bana takacaktı arkadaşlar. Biliyorsunuz. Onun bir pençeleri var. Onları böyle getirecekti, ağacıma sokacaktı. Evet. Ya niye? Dede gitme. Dede. Dede etme, eyleme dede. Gitme. Gitti, gitti, gitti. Gül gibi dedem gitti. Sonra öldü geldi. <laughs> Öldü mü geldi? Öldü mü geldi? Öldü mü geldi? Öldü mü? Öldü mü? Dede niye kendini öldürüyorsun? Gitti Beyza dedem gitti. Ben <laughs> dedeciğim. Ne yaptın? Bizi bıraktın böyle. Bu da son turumuz <laughs> arkadaşlar. Bir dahaki turda kimse örümcek olamazsa bizim tayfadan. Suratınıza kapatacağım şu kapıyı. Aha suratınıza suratınıza. Aha pili buldum. Pil. Ana neyi alacaksın? Yeşil mi alacaksın? Hadi hadi çabuk olun. Çabuk olun lütfen. Evet devam hadi. Devam mı tamam mı? Hadi.
Yeşil kimde yeşil? Açın şurayı, açın. Açsana kız. Sende mi? Açsana şurayı. Bende pil var. Sende yok mu? Bak senin kafanı şokayım şuraya. Çıt çıt yaparım ha. Aç şurayı. Sendeyse. Aha bundaymış. Tamam ya, boşver. Levyeyi alın. Şu çalıştır. Aa, ayağım. Cici kuş ayağımı yiyor. Yapma. Cici kuş yapma. Günah cici kuş, günah. Günah günah. Allah'ım kız geliyor. Geliyor geliyor kız geliyor. Kırmızı saçlı Rapunzel geliyor. <laughs> Ne diyorum ya? Kızın saçları kısa. Pamuk bamık olur anca. Bamık prenses. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Beni delirtme. Bak benim adım Ece. Bak benim adım Ece, tamam mı? Anam beni yiyor. Beni yiyor, yardım, yeni yiyor beni. Bırak beni ya. Of. Nasıl yedi? Of. Neyse videonun sonuna geldik. Tamam, sonuna geldik. Yani yaşasaydım daha iyiydi. Ama olsun arkadaşlar, güzel bir oyundu. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.